Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ben Aziz, bugün çok güzel videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere Lamborghini'nin hız ayarını vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden like atmayı, video ve abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim butonunu tümü açıyorsunuz. Bu arada yanımda Çınar var. Hoş geldin Çınar.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar Çınar farklı farklı araçlar getirecek. 1695 1600 aynen değil mi? 1695 HP araçlar arkadaşlar. Ve onlarla yarıştıracağım bu aracı. Göreceksiniz nasıl hız ayarı. Yani baya güzel ayar. Yani videonun sonlarına doğru göstereceğim. Video sakın atlamadan izleyin arkadaşlar. Hadi yavaştan başlayalım Çınar. Hadi bakalım. Let's go. BMW kaç lan bu? M8 mi M3 mü bilmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Araç bak kalkışta çok azıcık yavaşlıyor. Ondan sonra bir koyuyor hızı. Yetişemiyorlar arkadaşlar. Çok hızlı araç. Yani bu ayarı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınıza falan yarıştığında zaten uçacak. Tamam, git yeni araç getir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi F90'la yarışacağım. Bundan sonra Lamborghini aracıyla bu aracın kendisiyle yarışacağım. Ondan sonra speed test yapacak. Yani en son hıza kadar çıkmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu araç kalkışta çok yavaşlıyor. Ondan sonra bir gazı koyuyor. Görüyorsunuz zaten F90 kaldı arkasına, yani yetişemiyor. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Şimdi Çınar git bu aracın aynısından getir bakalım, onlara gösterelim. Hadi let's go. Ondan sonra speed test. Bak görüyorsun arkadaşlar, araç uçuyor uçuyor adeta. Şöyle yapalım. Bak oradan buraya kalkışı bak 0-100 test ediyoruz. Bak 1 2 3 ve 100. 2 saniye olmadan 100. Bak yine 1 2 3 1 2. Bu kadar. 1 2 saniye yani. 2 saniye 100 oluyor. O kadar hızlı araç. Baksana uçuyor ya. Yol tutuşu da iyi, baksana. Bak bak bak. Ben hız testi yapacağım zaten. Ha, şimdi 3. aramıza geçelim. Evet arkadaşlar, beklenen an geldi. Dodom dom dodom. Lamborghini ve Lamborghini yarışıyor. Bakalım hangisi yenecek. Hadi bakalım, gaza kökle bakalım sonuna kadar. Aynı arkadaşlar, sadece benimki ayarlı, onunki ayarsız, bakın. Kalkışın zaten yani yine yavaş gidiyor. Ondan da anladınız siz. Konuşmaya gerek yok. Görünmüyor arkada. Görünmüyor arkadaşlar. <laughs> Görünmüyor. Şimdi 1600'de git deneyelim. Ondan sonra speed test yapalım değil mi Çınar? Normalde arkadaşlar yani araç yani Çınar denemişti, bu ayarla 700'e falan kadar çıkabiliyor diyor. 720'ye falan ama çarpma çarpma. Oğlum yine 421 saniye yanlışlıkla bastım. 1600 kafam karıştı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakalım, çok merak ediyorum 1600'den. Tamamen arkaya bakacağım ben. Oğlum ne oluyor lan? Kalkamadım iyi. Tam sıkıntı yok. Yine arkada tamam. Yani araba çok hızlanıyor. 200 300 400'ü bile gördük. Aracı yani hiç arkadaşlar sonuna doğru göstereceğim. 400 gördük şu anda. 440, 450, 456 ile bitirdim yarışı. Full gaz. Daha yeni geliyor o. Şimdi arkadaşlar speed test'e geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi speed test yapacağız. Aracı vurmadan arkadaşlar o city içinin daire var ya, göbek kısmı. Oraya gitmeye çalışacağım. Umarım gidebilirim. Hadi 3, 2, 1, let's go, bakalım kaç hıza kadar gideceğim. Çok merak ediyorum. Yani çoğunuz da merak ediyordur. Hadi bakalım, let's go. Şu anda uçmaya başladık. 200, 300'ü gördük bile. 400 güzel. Oldu 400. Burada çok şey var. Bu arada yol tutuşu da iyi aracın, harbi diyorum. 450 çok güzel. 480, 500 çok güzel.
Kaza yaptım.
Aga be. 540, 550, 560 gidiyoruz. 590, 600'ü göreceğiz. Oğlum benzin bitti ya. Vakti mi ya? 600 oldu. Hadi oğlum ya, orada bir 20 falan kaybettik. 20 hız falan. 600, 620 oldu olacak. Oldu olacak. Oldu ve 630. 600 şu anda harita gidemiyor. Harita uçuyorum haritada. 600 arkadaşlar 60 neredeyse. 670'i görebildik. Şimdi arkadaşlar hemen ayarı göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar geldik, şimdi garaja giriyoruz. Carplay'e giriyoruz. Aracı arkadaşlar fullliyorsunuz, hemen göstereyim. 400 binlik motor, 200 binlik işte sport. Bunların hepsini aldı oluyor. Konuşamadım. Alıyorsunuz. Ondan sonra gearbox'a geliyorsunuz. Buranın SS'ini alın arkadaşlar. Aynı bir şekilde buranın SS'ini aldığınızı umuyorum. Döne basıyorum. Ondan sonra arkadaşlar süspansiyon falan arkadaşlar şöyle yapın süspansiyonu falan. Aynen. Çok da aynı arkadaşlar. Sadece süspansiyonda bir tane şu offset ayarı var. Onu içe getiriyorsunuz. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey ellemiyorsunuz. Bu kadar basit. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın böyle videoların devamı için. Hadi Allah'a emanet. Görüşmek üzere diğer videolarımızda. Bay bay.